Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlar: şahsiyeti silik insanlar olmayınız. Derler ki bir insanın şahsiyeti neyle silik olur ya Resulallah? Aleyhisselam'ın yaptığı tarif gerçekten bugün de yaygın, maalesef önemli bir tarifte bulunur. Şöyle der: İnsanlar bana iyilik ederlerse ben de iyilik yaparım. Bana kötülük ederlerse ben de kötülük yaparım. İşte böyle diyen, böyle davranan şahsiyeti silik insanlar olmayın. Peki asıl şahsiyetlilik nedir? Siz kendi tabiatınızı şuna alıştırın der. İnsanlar bana iyilik yapsalar elbette iyilikle mukabelede bulunurum. Kötülük yapsalar asla onlara zulmetmem, kötülükle mukabelede bulunmam. İnsanların size davrandığı şekilde davranmak her kişinin kârıdır. Ama insanların size davrandıkları karşısında iyilikle davranmak mümin kişinin kârıdır. Arkasına Cenab-ı Hakk'ı alan, yaptığını Allah'ın avucuna emaneten teslim eden, bu inançla yaşayan, davranan bir insan için hiçbir iyilik kayıp değildir. Bunlar karşıdaki o iyiliği hak etmezse de öyledir. Çünkü aslında iyilik insandan çok iyiliklerin kadir kıymetini bilen Cenab-ı Allah'a bir emanettir.